Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihler Destur. Mevlana Şamullah Fezda Sen Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allaha şükür bizim yolumuz hak yol olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den geliyor. Temiz olarak hiçbir yamukluk, kötülük, yoldan çıkma yok. Yol Peygamber Efendimizin yolu. Tarikat dediğimiz yol demek ondan geliyor. Bu yolu çok şeytan ve aveneleri bozmak istediler ama baştan sağlamdı. O yol aynı şekilde devam ediyor Allah'a şükür. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sahabelere sizin bir hadis var, hani onda 10'unu yapmanız lazım. Ondan birini yapmasanız helak olursunuz. Ahir zamanda gelen ümmet onda birini yapsa kurtulur. Yani 9'unu yapmasa bile kurtulur. Bu bazı hadislerde de var. %100, 100 tane hepsini yapmanız lazım diyor sahabelere. Birini bıraksanız gene helak olursunuz diye bir hadis var ama bir hadiste dediğimiz gibi onda 10'unu yapmanız lazım diyor. Ne için? Çünkü baştan sağlam olması lazım. Baştan sağlam olmasa bize yetişmezdi. Onun için bu yol sağlam yoldur. Hazreti Ebubekir'den, Efendimiz'den Hazreti Ebubekir'e öyle geliyor. Hazreti Ebubekir Allah razı olsun ondan çok merhametli, yumuşak insandı. Ondan sonra bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra Araplar dinden çıkmaya başladılar. En büyük sebepleri de zekat verecekler diye paralarına kıymıyorlar. Demişler ki hepsini kabul ettik, biz zekatı vermeyeceğiz demişler. Onu kabul edersen biz dinde kalırız. Kabul etmezsen dinden çıkarız demişler. Hazreti Ebubekir Allah razı olsun ondan o yumuşak insan, o merhametli demiş, senin o dirhem değil de kuruşunu eksik verirseniz size savaşırım, sizden savaşırım demiş. Ondan sonra da işte bu savaşlar olmuş. Yoldan çıkanları yola gene koymuş. Ondan sonra aynı şekilde devam etmiş. Yani en ufak bir taviz vermemiş. Onun için bu yol hak yoldur. Bu yol güzel yoldur. Peygamber Efendimizin sağlam yoludur Allaha şükür. Yani onun için bu tarikatı kabul etmeyenler, onlar tarikata girmeyebilir insan ama kabul etmeyip de ona söz söyleyen, onu şey yapmayan o da helak olur. Çünkü yoldan çıkmış olur. Peygamber Efendimizin yolundan çıkmış olur. Ha dediğimiz gibi yani herkes de tarikatta olması gerek değildir de gerektir aslında da ama serbesttir. Farz değil, şey değil, yani vacip değil. Gönül meselesidir. Gönül meselesi olunca tamam ama ona hücum edip bunlar müşriktir şey diyenler onlar helak olur. Allah muhafaza etsin. Onun için dikkat etmek lazım. Tabi tarikatlar, hakiki tarikatlar, tarik olan onlara laf olmaz ama zaten o yolda olmayan onlara da tarikat denmez. Allah muhafaza etsin. Doğru yoldan ayırmasın bizi. Peygamber Efendimiz'e giden yoldur. O yolda devam edelim inşallah.
Ve minallah tevfik. El Fatiha.